Hepinize merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Trabzonspor maçının tepki videosuyla karşınızdayım. Dün maç fazlasıyla puan farkını üçe düşürdük. Bugün Galatasaray bunu tekrar altıya çıkarmak için uğraşacak. Trabzonspor küme hattından uzaklaşmak için oynayacak. Güzel bir maç çıkacağını düşünüyorum. İnşallah hak eden kazanır. Bir yanım Galatasaray'ın puan farkını açmasını istemiyor ama bir taraftan da Trabzon'un kazanmasını da çok fazla istemiyorum. Hak eden kazansın diyelim. İnşallah güzel bir maç olur. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, maç başladı.
Birlikte Jelert Torreira'ya.
Evet, Okan Buruk bugün Batshuayi'yi de tercih etmemiş. Barış Alper'le başladı.
Visca'dan dönen şimdi Jelert karşısında.
Barış daha geçen hafta sakatlandı, yani yırttılar medyada ortalığı ama gel gör ki bir hafta sonra sahalarda.
Gelen desteğe geldi. Nwakaeme içeri kat etti. Nwakaeme orta Abdülkerim'den döndü top. Gerilerden gelen Lundstram aslında zorluyor. Baktı içeriye, yerden nefis pas.
Oy.
Mertens ve
La Allah belanı vermesin ya. O kadar defans boşluğu nasıl veriyorsun ya?
Dries Mertens. Galatasaray öne geçiyor Trabzonspor karşısında.
Adam ne pas attı mübarek ya. Gol Yunus'a yazar abi.
Harika bir pas attı. Mertens müthiş pas, adeta bir Messi pası.
beş kişiye hareketsiz bıraktı ya.
Beş kişinin ortasından
Galatasaray Mertens'in golüyle bir sıfır öne geçti.
ligdeki dördüncü golünü attı. Dries Mendy aldı. Mendy son anda Muslera.
Uf! Muslera gene çıkardı ya.
Mendy ile yaklaştı beraberliğe Trabzonspor.
Ulan Mendy mi Ntcham mı?
Müthiş bir müdahale, harika bir şut, harika bir kurtarış.
Ama Mendy o ya. Allah çok iyi çıkarmış.
Bu kontrol etti. Erkan'la mücadelesi çevirdi ortaya.
Vur lan.
Gelişine bir şut.
Puh, Allah belanı vermesin top gibi senin ya.
Dışarı gitti. Banza'yla. Bir sağlamın yoktu.
Nasıl offside hocam? Bu offside değil ki ya. Alakası yok ya.
Offside kararından önce de Şalay'ın faulü, sarı kart çıktı Serdar'a. Maçtaki ilk kart bu.
Ne itiraz ediyorsun? iki saattir beş tane faul yaptım be.
Trabzonspor'da Serdar Saatçı sarı kartı gördü değerli izleyiciler.
Allah Allah. Balta gibi toplara giriyorsun.
Yarı sahasından Trabzonspor Nwakaeme sağ kanada doğru döndü.
Lan Visca neredesin be?
Orada topla buluşan şimdi Muhammed Can. Muhammed Can baktı içeriye. Ortayı yaptı.
Gol!
Gol!
Ozan Tufan!
Trabzonspor beraberliği yakalıyor.
Çok güzel geldi. Çok güzel gol attı Trabzonspor.
Çok şık bir orta, skoru bir bire getirdi. Ozan Tufan'ın ilk golü Trabzonspor'da.
Ntcham çok güzel orta yaptı.
İşte böyle çıktı hücuma Trabzonspor.
Bir anda eksik yakaladı Trabzonspor Galatasaray'ı.
Ozan
Trabzonspor bir bir eşitliği yakaladı. Beraberlik iyidir hocam.
Trabzonspor formasıyla ilk golünü böyle attı Ozan Tufan.
Böyle devam. Böyle devam. Maç güzel başladı. Pozisyonlu başladı. Tam da istediğimiz gibi.
Uğur
Galatasaray bir tık böyle maçın başındaki etkinliğini kaybetti.
Samet'i, Serdar,
O etkinlikte gol buldu baskıda. Sonrasında biraz çok az bir geri çekilme yaşadı. Orada da gol yedi. Şu anda bir tık ortada yüzde elli bire kırk dokuz Trabzonspor'da da diyebilirim.
Uğurcan yükseltti. Jelert topu karşıladı. Banza'nın faulü var Jelert'ten.
Genelde top Trabzonspor'da şu anlık.
Bir itiraz oldu tabii kullanma konusunda.
Doğru karar. Ozan Tufan direkt Yunus'un ayağına tekme atıyor.
Sonrasında da Ozan'ın bu faulü işte.
Sarı kart doğru karar.
Ortalık bayağı bir gerilmiş durumda şu anda. Şenol Güneş bu arada sarı kart gördü.
Ortalık biraz gerildi. Şenol Güneş'e de kart çıktı.
Bir itiraz. Trabzon
Ortam aşırı gergin. Her pozisyonda bir sertlik var. Yunus'un yaptığı da sarı kart bu arada.
da faulü yaptı Muhammed Çam'a.
Ntcham'a yaptığı. Direkt yüzüne karşı bir dirsek var.
Pozisyon bu.
Ee, hakemin bunu bence kaçırdığını düşünüyorum. Sarı kart çıkmalıydı Yunus'a da.
Serbest vuruş gitmeye çalışıyor Galatasaray Abdülkerim'in faulü var.
Hoca, e bu da sarı kart ya. E Abdülkerim'e de çıkarsan hoca sarı kart.
Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Bu tarafa gelince kolayca sarı kartları çıkarttın, bu tarafa geldin çıkarmıyorsun ya. Adam geçse tehlikeli atak yapacak, ceza sahasına girecek.
Banza'ya faulü yaptı işte bu pozisyonda.
Hadi lan iyi orta kes.
Muhammed Can.
Vur!
Bir top geldi.
Vur!
Muslera.
Ah be!
İkinci hamlede çok tehlikeli bir top düştü.
Çok iyi kesti.
Kale önüne.
Ntcham yine Ozan Tufan.
Muslera ikinci hamlede topuğa sahip olmayı başardı spiker.
Net bir gol kaçırdı yine Trabzonspor.
Muhammed Can golde yaptığı asistteki gibi yine tehlikeli bir orta kesti.
Çok iyi orta kesti yine duran topta Ntcham. Gerçekten bugün iyi oynuyorlar.
Abdülkerim, Kaan Ayhan,
Bence de kadro anlamındaki en doğru kadroyla çıkmış Şenol Güneş Trabzonspor adına.
tekrar Abdülkerim.
Galatasaray'da tabii eksiklikler var. Bunun da verdiği bir e, oyun sıkıntısı yaşıyor Galatasaray ama.
Neden sıyrıldı?
Tut lan.
Kaleye baktı.
Tut lan. Ya abi o nasıl gol ya? O nasıl gol ya?
Müthiş gol!
Ya o nasıl bir gol ya?
Yine asist, yine gol! İki hafta üst üste parlamaya devam ediyor Yunus Akgün'ün yıldızı.
Adam astı anasını satayım ya.
Galatasaray bir kez daha önde, müthiş bir gol.
Ya Uğurcan bari atlayaydım be kardeşim ya. Bu nasıl bir şey ya?
Yunus Akgün. Galatasaray iki bir önde. Müthiş vurdu topa.
Bir gol bir asistle başladı Yunus.
Uğurcan'ın bakışları arasında kaldı Trabzonspor ağlarına böyle gitti.
Şu ana kadar maça damga vurdu resmen.
Yarım saatte üç gol.
Galatasaray iki bir öne geçti. Ah oğlum nereye attın ya?
Ozan'a doğru içeriye doğru gidiyor. Barış Alper. Şimdi Sara aldı. Sara'nın pası.
Ulan Mendy.
Şalay.
Allah belanı versin seni.
Pozisyonu Uğurcan. Uğurcan. Köşeyi kapadı Uğurcan. Geçit vermedi Şalay'e.
Neresine çarptı onun o ya?
Sağ eliyle topu böyle çıkarttı Uğurcan.
Çıkarken kaptırılan bir topta Şalay etkili oldu Galatasaray.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Şalay. Şalay aldı tekrar Barış'tan.
Ya Serdar.
Şalay zorluyor. Serdar savunuyor.
Lan oğlum.
Yerde Barış, Uğurcan yine. Uğurcan bir kez daha başardı.
Ne biçim yerleşiyorsunuz? Adam iki kişinin arasında bomboş kaldı ya.
Atak devam ediyor. Ortası, kafayı Serdar vurdu. Çekti sağına. Ozan şutunu attı Muslera.
Hafif vuruyorsun ya. Hafif vuruyorsun. Azıcık sert vur. Muslera yemez onları ya.
Ozan en büyük pozisyonu bulmaya çalıştı.
Evet arkadaşlar, ilk yarı iki bir Galatasaray'ın üstünlüğüne bitti. Bol pozisyonlu bir ilk yarı izledik. İkinci yarıda da inşallah aynısı olur. Güzel bir maç oluyor şu ana kadar. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı Galatasaray'ın vuruşuyla başladı. Bakalım ikinci yarıda neler izleyeceğiz. Galatasaray farkı açacak mı yoksa Trabzonspor farkı kapatıp beraberliği yakalayıp öne geçmek için mi oynayacak?
Serdar, Muhammed Can, Şalay kaydılar.
İnşallah biraz daha bol pozisyonlu, daha da fazla gollü bir maç izleriz. Güzel bir maç çıkar ortaya.
Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor'un pası. Banza hareketlendi. Abdülkerim. Şimdi Banza aldı tekrar.
Hadi lan! Hadi lan!
Banza vurdu.
Gol! İşte bu be!
Simon
İşte bu be! Abdülkerim'in hatasını affetmiyor Banza.
Top ağlara gitti. Abdülkerim'in büyük hatası. Trabzonspor eşitliği yakalıyor bir kez daha Galatasaray karşısında.
Haydi bakalım. Aferin lan.
onuncu golünü attı ligde.
Abdülkerim'in büyük hatasını affetmedi Simon Banza. Okan Buruk üzgün.
Yakaladı.
Muslera üzgün.
Abdülkerim'in hatası, kaybettiği top.
Abdülkerim'den gerçekten beklenmedik bir hata.
İşte burada topla Banza'nın arasına girdi.
Banza hızlı hızını ve atletikliğini konuşturaraktan araya girdi ve güzel bitirdi gerçekten.
Avuta çıkmasını istedi ama Banza kaptı ve topu ağlara böyle bıraktı.
Galatasaray iki, Trabzonspor iki.
Ligdeki golünün onu Nwakaeme şık bir pas.
Çıktı çıktı.
Orta geldi. Savunmada karşıladı Berkan.
Çıktı lan top.
Şimdi Draguş. Draguş. Şimdi Ozan kafa.
Vur! Gol! Ama top çıktı gibi sanki pozisyon öncesinde ya.
Tufan.
Trabzonspor öne geçti.
Geçiyor.
İnanılmaz bir maç.
üç ikiyi buluyor.
Ama golden önce top çıktı gibime geldi.
Galatasaray deplasmanında Berkan Jelert çıktı.
Kontrol edilecektir.
Galatasaray deplasmanında
Trabzon üç iki öne geçti. Yine Ozan Tufan, yine Ozan Tufan. Çıkmış ya.
İtirazda bulunuyor.
Top çıkmış.
Pozisyon
Dışarıdan içeri çevirmiş Eren. Muhtemelen gol iptal olacaktır. VAR'da inceleniyor. Muhtemelen iptal olur ya.
orta noktayı gösterdi Kadir Sağlam değerli izleyiciler incelemenin ardından.
Aa. Kadir Sağlam golü verdi.
İkinci önde Galatasaray karşısında
Çıktı gibi gördük ama
Çıktı top, ona karışmıyor.
kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Ozan Tufan.
yani top net şekilde çıkıyor aslında ama hakem
Batshuayi oyuna girecek. Birazdan
Golü verdi.
Galatasaray'da Barış indirdi Mertens'e doğru ve Mahero ile girdiği mücadelede
Ayağına vuruyor mu?
Vuruyor mu ayağını?
Sırtına bak, bağırıyor orada.
Mertens'in yerde kalışı değişik açılardan
Gördün mü?
Evet.
ekranlarınıza geliyor.
Mertens'in baldırına bir müdahale var.
Pozisyon.
Hakem Kadir Sağlam devam ettirdi.
Gördün mü?
Vuruyor. Şu kısma bir, bir müdahalesi var Mahero'nun. İnceleme var mı? Şu an göremiyorum ama.
Mertens'in tedavisi yapılırken V A R'da inceliyor pozisyonu.
Evet, V A R'da inceleme var şu an.
Kaan'ın uzun topu. Kadir Sağlam izlemeye gidiyor değerli izleyiciler.
V A R incelemesi geldi. Pozisyon net penaltı. Evet.
Ve penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Penaltı kararı çıktı.
Galatasaray yaptı.
Maçın on beş dakikalık kısmında çok hızlı ve akıcı bütün olaylar var.
Müdahalenin faul olduğuna hükmetti. İzledikten sonra Kadir Sağlam ile Uğurcan arasında Batshuayi geldi.
Hadi lan çıkar lan çıkar. Puh.
Batshuayi ve gol! Michy Batshuayi!
Batshuayi attı, üç üç oldu.
üç üçe geldi skor.
Penaltıdan eşitliği yakaladı Galatasaray.
Altı gollü bir beraberliği Galatasaray yakaladı değerli izleyiciler.
Tam altı gol var. Dakikalar altmış iki. Nwakaeme gerçekten mükemmel bir fizik kullanımı var.
Dördüncü sarı kartını gördü bu sezon.
Yürüye yürüye resmen top alamıyorlar adamdan.
Önüne kontrol etti. Barış vurdu, Uğurcan bir kez daha.
Amına koyduğum.
Uğurcan iyi kapattı da baba yetmiş numara niye bıraktı onu?
Uğurcan üst üste iki pozisyonda
Nereye o bırakı yara size Serdar boğa yara.
O ona bırakıyor, ona bırakıyor ya.
Barış karşısında başarılı değerli izleyiciler.
Adam.
Saldı topu. Yunus sağda çekti, vurdu.
Oy.
Uğurcan'da kaldı top. Fazla mesai.
Uğurcan.
Son iki dakikada Uğurcan'da bir kurtarış.
Son iki dakikada Galatasaray çok etkili geldi iki üç kere.
Bu kez de Yunus geçirspor. Nwakaeme'den tekrar Ozan'a.
İçeri.
Ozan ortaya yaptı.
Hay Allah belanı vermesin ya.
Draguş yükseldi topu. Desteği verdi.
Hadi lan yürü lan yürü lan yürü lan.
Nwakaeme çok rahat getirdi üçüncü bölgeye.
Oğlum ortaya girsenize.
Çekti sağına.
Vur.
Nwakaeme vurdu dışarıya.
Ya oğlum bu kadar kötü vurma be.
Çok sert ama isabetli olmayan bir şut Nwakaeme'den.
Lan vaka.
Moreira. Sara.
Dakika seksen oldu. üç üç beraberlik devam ediyor.
Jakobs. Mahero. Tekrar Can. Ortayı yaptı.
Oh!
Vuruşu. Dışarı gitti top. Muslera ve
Hocam Muslera'nın
Penaltı.
Banza orada.
topa değilse müdahalesi penaltı.
Banza. Camın ortası.
Müdahalesi Muslera'nın Banza'ya.
Muslera yaşananlar böyle.
Penaltı verilebilir yani. Topa hiçbir müdahalesi yok.
Verir verir. Vermesi lazım.
Muslera'nın tamamen müdahalesi Banza'ya yani. Boşa çıkıyor. Bakalım hakem Kadir Sağlam
Değişik açılardan pozisyon geliyor ekranlarınıza.
nasıl bir yol izleyecek? Hakem devam kararı verdi bu pozisyon sonrasında.
Evet, Galatasaray'ın kale vuruşuyla devam edecek. Şöyle gidiyor Trabzonspor.
Sana lan.
Bir de oyuncusunun da Draguş da geldi.
İyi, iyi. En arka, en arka. Lan en arka.
Ozan attı çalımı. Yetişti. Bu arada Draguş'a gitti top. Draguş!
Ana!
Son anda Abdülkerim inanılmaz bir gol.
Puh, Allah belanı versin senin. Neyi kaçırdın ya?
Abdülkerim'in müdahalesi. Çok kritik bir dokunuş.
Ya Draguş ne yaptın ya?
Draguş'la dördüncü Yaklaştı Trabzonspor.
Adam al at pozisyonu geldi lan.
Vallahi.
Allah. Yüzde yüz kaçtı.
Oldu yerde Trabzonspor'da işte Draguş olduğunu daha iyi anlıyor futbol severler.
doksan artı bir. Vallahi bu nasıl bir müdahale Abdülkerim ya.
Çok kritik bir hamlenin faulü geldi değerli izleyiciler.
Doğru karar.
Sarı kart Batista Mendy'ye.
Son adam değil. Son adam değil. Sarı kart doğru.
Burada ayağıyla dokunuyor.
Osimhen de yar, yarıyor yani defansı.
Kendi topuna hareketleniyor.
Hızı ve atletikliğiyle.
Ve Mendy'nin faulüne Kerem'de Kerem yükseltti Batshuayi. Batshuayi direkten döndü.
Lan
Vur.
Şimdi Yusuf müdahale.
dur oy.
Önce Batshuayi, ardından Yusuf'la gole yaklaştı Galatasaray.
Offside. Taç.
Yusuf,
Oğlum
Oğlum tutun lan, tutun
Yusuf'un
nereye lan top?
lan.
pası Şalay döndü.
Tut lan.
Şalay vurdu.
Aha.
Savunmada Ali Şahin bir kez daha.
Çanakkale'yi savunun hadi.
Koş koş. Faul yapma.
Galatasaray.
Yapma, yapma, yapma be.
Faul yapma oğlum ya. Faul yapma lan. Sur.
Draguş'un faulü var Mertens'e.
Ne gereksiz faul yapıyorsun ya.
Galatasaray bir kez daha ceza sahası hareketli. Sara ortaladı. Kafa ve gol!
Ya abi.
Top ağlarda gol!
Ya yapacağınız işe sokayım ya.
Michy Batshuayi!
Puh.
Michy Batshuayi!
Ya son dakika golü yenir mi ya?
Galatasaray dört üçü buldu son anlarda. Bu maça ne sesleniyor ne bir şey.
Ya resmen var ya. Ulan Batshuayi, ulan Batshuayi.
Galatasaray'ın yedek oyuncuları da sahada.
Bizi bitirdim be Batshuayi ya.
Ali Şahin ekranlarınızda üzgün. Galatasaray büyük bir sevinç yaşıyor.
Abi gereksiz bir duran topun yani ne diyeyim ya, aman.
Michy Batshuayi son saniyelerde dördüncü golü buldu.
İki dakika daha dayanamadınız ya.
Yaşananları bir kez daha, evet, kendi kalesine atıyor burada.
Adam kendi kalesine atmış anasını satayım ya.
Büyük bir şans, şanssızlık yaşıyor.
Ya
Ali Şahin'in kendi kalesine attığı gol değerli izleyiciler.
abi ne diyeceksin ki ya? Ne diyeceksin ki ya? Ne diyeceksin ki ya?
Bir kez daha Trabzonspor'da Uğurcan aldı topu, herkesi devrildi.
Galatasaray dört üç öne geçti. doksan artı dokuzda.
Uğurcan yüz kazanan Galatasaray oldu.
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Galatasaray dört, Trabzonspor üç maçın sonucu.
Galatasaray Trabzonspor'u doksan artı dokuzda bulduğu golle dört üç mağlup etti.
Müthiş bir heyecan. Bu arada Uğurcan Mendy'ye doğru gitti.
Çok güzel bir maçtı. Heyecan dozu son derece yüksek. Son ana kadar yüksek bir maçtı.
Takım arkadaşına çok sinirlendi.
Son anda yine yıkıldık.
Arkadaşları araya girdi değerli izleyiciler.
Yapacak bir şey yok.
İkiliyi ayırdı.
İki takımı da tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı.
Evet, heyecan fırtınası.
Bize güzel bir maç izlettiler.
Çok büyük bir heyecan gerçekten.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sürçülisan ettik zaman zaman değerli izleyiciler. Gerçekten de ilk saniyeden son saniyeye kadar çok büyük bir heyecan yaşandı maçta.
Hype puanını kullanmayı unutmayın lütfen. on bin abone hedefimiz var. Bize destek olun. Hepinize iyi akşamlar.
İki takım